Merhaba. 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 İçin geldiniz. Evet. Ben şuraya bakıyordum. Evet. Ben de buraya bakayım. Selamlar. İşte konuşurlar, derdiniz parayı verir. Merhaba. Merhaba. Ben dünyadaki bütün kızlardan daha güzel olacağım. Tamam, siz nasıl yapalım? Daha da güzel bir şey olsun. Tamam, şekli nasıl olsun? Şekli nasıl olsun yani? Anlamıyor musun? Herkes ama çok güzel olsun şekerim. Hani şekerim tamam. Şimdi şimdi kötü karşına. Çok yakışır. Şimdi gözünüzü kapatın. Tamam. Videom lan bu. Şimdi sen gününü dünyadaki en güzel kız olacak. Ben de onu nasıl olacağını söylemedi. Değişik dedi. Kına gecesine gidecekmişmişmiş de. İşte şimdi ben bunu kucaklayayım da götüreyim. Kanka bak şunu da yapar. Aa kanka bu ne biçim değişik bir kız. Çok para vermiştir bu şimdi. Saçısını maviye boyatalım. Evet kanka şimdi yıkayalım. Üç dökelim şöyle, bilmiyorum. İlk defa geliyor. İlk defa geliyoruz. Oh oh. Tara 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 tara. Oh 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 oh. Şöyle şöyle böyle böyle. Şöyle fön tutalım. Oh oh. Ben şöyle şuralardan da keseyim. Aa, yanlışlıkla şurasını kestim. Yara bantını koyayım. Aa, dünyadaki en güzel kız. Kanka ben buraları süpüreyim var. Çok gelen, tamam kanka al şunları. La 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 la. Kadının kafasını süpürmek çok güzel. Kanka yerleri süpür. Ha doğru. Ha bu da yer. <laughs> Kanka tamam hadi yeter. Kadının gözüne girmeye çalıştım. La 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 la. La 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 la. <laughs> Şimdi sen göreceksin gününü. Çok güzel oldu ya. Ben şimdi şöyle saçını sertleştirmeye şöyle dökeyim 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 dökeyim. Bence şu renk olsun ya. Bu da güzel. Tam yakıştı. Yanıyor herhalde.
Aa, ne oldu? Ayna var mı? Aa, ey, ne oldu? Bu saçımın güzel olmamış. Ya ablacığım ya, bu renk ne ya? Bu renk ne ya? Harika olmuş, harika. Renk ne ya? Şöyle sarıya boyatacaktın ya. Ah, böyle olacak. Ay arkadaşlarıma söyleyeyim buraya gelsin. Teşekkürler, işimizdir. Buyurun su için. Bu arada bu su ne suyu? Bilmiyorum. Bir şey suyu. Ha, paramı vereyim ben çıkayım. Şöyle toplanalım be. Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için çok mutluyum. Bay bay.